Hadislerde Berat Gecesi'nin mana, değer ve ihyası nasıl anlatılır?
Öncelikle şunu bilelim ki hadislerde Berat Gecesi diye bir isimlendirme yok. Ancak biraz sonra size aktaracağım hadislerde de göreceğimiz üzere umumi bir af müjdesi var. Bu umumi bir af müjdesinden yola çıkarak bazı alimlerimiz geceye Berat Gecesi diye bir isim veriyor. Ama başka isimleri de var bu gecenin. Dolayısıyla bilelim ki muhtevadan kaynaklanan bir isimlendirme söz konusu. Yoksa hadislere baktığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazen Şaban ayının ortası nısfı Şaban diye isimlendiriyor. Bazen Şaban ayının on beşinci gecesi diye isimlendiriyor. Yani biraz vakte dikkat çekerek bir isimlendirme söz konusu. Şimdi biz bu hadisleri gerçekten iyice bir irdelediğimizde bu gecenin hem manasını hem değerini hem ihyasını öğrenmiş oluyoruz. Hatta bakın soruda üç şey var: mana, değer ve ihya. İki şey daha ekleyebiliriz biz buna. Kimler bu geceden nasiplenebilir? Kimler ise bu geceden mahrum kalabilir? Böylelikle beş sorunun cevabını dört tane hadisin üzerinden öğrenebiliyoruz. Şimdi bu aktaracağım hadisler bazen işte hadis alimlerimiz tarafından, bazı hadis alimlerimiz tarafından zayıf görülenler de olabiliyor. Ama nihayetinde zayıf hadisle özellikle bu tarz konularda amel edilebilir biliyorsunuz. Ama sahih olan hadisler de içlerinde olduğu için genel anlamda Şaban ayının on beşinci gecesi konusunda herhangi bir tereddüt söz konusu değil. Şimdi birinci hadis Ayşe annemizin naklettiği bir hadis ki Tirmizi'de, Ahmet bin Hanbel'de, İbn Mace'de, Beyhaki'de geçen bir hadis. Hatta Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında hadisin böyle zeminiyle alakalı da çok güzel bilgiler verilir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemizin odasında gecenin ilerleyen bir vaktinde yatağından kalkıyor. Cennetül Bakiye, Baki kabristanlığına doğru gidiyor. Ayşe anamız onun arkasından gidiyor. Orada birçok olay yaşanıyor. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki muhakkak ki Allahu Teala Şaban ayının on beşinci gecesinde dünya semasına rahmetiyle tecelli eder.
Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca da insanları mağfiret eder. Beni Kelp kabilesi Araplarda işte koyunlarıyla meşhur olan bir kabile, onun için öyle bir benzetme yapılıyor. Düşünün ne kadar insanın affedileceğinin haberini veriyor. İşte buradan yola çıkarak zaten bu ve diğer hadislerde olduğu gibi geceye Berat gecesi deniyor. İkinci hadis Ebu Musa el-Eşari'nin bize naklettiği İbn-i Mace'de geçen hadis. Orada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki muhakkak ki Allah azze ve celle Şaban ayının on beşinci gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır. Bütün mahlukatına mağfiret eder. Yalnızca müşrikler ve kalpleri düşmanlık hissiyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler müstesna. Burada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem umumi bir mağfireti hem de bu umumi mağfiretten mahrum olan iki sınıfı dile getirmiş oldu ki o sınıflardan bir tanesi işte müşrikler, diğeri ise müşahin, yani kindar, kalplerinde uyumsuzluk, kin, insanlara nefret, öfke biriktiren, haksızca tabii, haksızca böyle bir şeyi yüreklerinde biriktirenler. Üçüncüsü Tirmizi'de yine İbn-i Mace'de geçen hadis, Allahu Teala Şaban'ın on beşinci gecesi rahmetiyle tecelli eder ve ana babasına asi olanlarla Allah'a ortak koşanlar dışında bütün kulları bağışlar. Dördüncü hadisi de Hazreti Ali bize naklediyor. Bu da İbn-i Mace'de, Beyhaki'de ve diğer hadis kitaplarında geçen bir rivayet. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle, gündüzü de oruçlu olarak geçirin. Bakın bu çok önemli. Gecesi ibadetle, ondan sonra gelen gündüz. Çünkü İslam'da gece önce başlar biliyorsunuz ama gündüzünü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu? Affedeyim, bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Hemen rızık vereyim. Başına bir musibet, hastalık gelen yok mu? Hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar bu şekilde devam eder. Bakın dört rivayet aktardım ki herhalde Berat gecesinin, yani Şaban ayının on beşinci gecesinin anlaşılması için yeterli. Şimdi biz bir daha soruya dönelim. Üç şey soruldu ya, ona iki soru da biz ekledik. Beş soru. Berat gecesinin manası, Berat gecesinin değeri, Berat gecesinin ihyası, kimler bu geceden nasiplenecek, kimlerse bu geceden mahrum kalacak. Beş soruyu bu dört hadis çerçevesinden, başka hadisleri de dikkate alsak başka şeyler de söyleyebiliriz ama bu dört hadis çerçevesinden değerlendirelim. Berat gecesinin manası neymiş? Umumi bir af, umumi bir mağfiret, dolayısıyla bir af gecesi olmasıymış.
Berat gecesinin değeri neymiş? Allah'ın rahmet ve mağfiretinin bütün bir dünya semasını kaplayacak şekilde bir genişliğe ulaşmasıymış. Berat gecesinin ihyası neymiş? Gecesinin yakarış ve dua, niyaz ile geçirilmesi, gündüzünün ise oruç ve takva ile ihya edilmesiymiş. Kimler bu geceden nasiplenecek? Bakın hadislerden öğreniyoruz. Dört sınıf dışında herkes. Dört sınıf dışında herkes. Kimler nasiplenecek? Dört sınıf sadece ondan müstesna, geri kalanlar hem geri kalan herkes. Tabi iman edenler olmak üzere herkes. Ve kimler bu geceden mahrum kalacak? İşte bu dört sınıf. Onlar kim? Müşrikler, müşahinler, asiler ve gafiller. Müşrikler Allah'a şirk koşanlar. Müşahinler biraz önce hadiste öğrendik, kindarlar, yani kalpleri düşmanlık hissiyle dolup taşanlar, zıtlaşanlar, insanlarla uyumlu bir hayatları olmayanlar, girdikleri her yerde uyumsuzluk oluşturanlar, bunlar müşahin işte. Asiler özellikle anne ve babasına karşı isyan içerisinde olanlar, gaf, gafiller ise bu gece için herhangi bir farkındalık içerisinde olmayanlar, böyle bir fırsata, böyle bir imkana kulaklarını kapatanlar ve böyle bir güzel ikram-ı ilahi tabir caizse eğer ellerinin tersiyle itenler. Allah bizi bu dört sınıftan etmesin. Şimdi bu gecenin ihyasına bir katkı sağlasın diye Ömer İbn Abdülaziz, İslam'ın beşinci Raşid halifesi olarak bilinen o büyük insanın Basra valisi Adi bin Erta'a yazdığı mektubun o kısmını da bir hatırlamamız lazım. Ömer İbn Abdülaziz bakıyor ki insanlarda biraz gevşeklik var. Onun için bu mektubu Basra valisine yazıyor. Diyor ki sene içerisinde dört gecenin kıymetini bil. Şüphesiz ki Allahu Teala bu dört gecede rahmetini yağdırır da yağdırır. Bu geceler hangileri? Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının ortasındaki gece yani Berat gecesi, Ramazan ve Kurban bayramının, bayramlarının geceleri. İnşallah Ömer İbn Abdülaziz'in bu uyarısını da biz de üzerimize alalım ve Allah bize nefes verip imkan verip bizi nısfı Şaban'a yani Berat gecesine kavuşturduğunda o geceyi daha fazla ihya edip gündüzünü de oruçlu geçirmenin gayret ve mücadelesini verelim. Allah şimdiden yapacağımız tüm ibadetleri ve gönülden gelerek ortaya koyacağımız tüm dualarımızı dergah uluhiyetinde kabul buyursun.